Kıyı cenazesi olan yeri bize verdiler, tapumuzu verdiler, aldık ama sonradan hesap yaptılar ki biz buraya ruhsat buna veremeyeceğiz. Nasıl edelim? Bu, bu işi kaybettirelim. Onların avukatıydı ya. Bir tane o avukatı, bir gün avukatı rastladım ben. Dedim avukat bey ne oldu bizim dava? Abi biz davayı kaybettik. Lan nasıl kaybettik davayı? Abi kaybettirdiler dedi. Mahkemeye girme dediler. İşi davayı kaybettirdiler bana. Ona, ona avukat diyor davayı kaybetti girme.
Avukat diyor buna.
Temize gönderdim mi? Yok temize gönderme. Peki. Biz dava gitti. Yer ciddi alalım. Bize bin beş yüz metre yer verdim. bin beş yüz otuz beş metre yer verdin. Gelin bir hesap görelim bakalım şimdi biz. O yanda bir park yeri var. Dedim ki oraya encümen kararını toplanın. kırk dokuz yıllığına verin burayı bana. Yok olmaz. Suat Saral'ın evinde toplandık. Zeki Saral, Meşi Saral. Sen dediler biz bura resmi dairedir. Sen bizi ver mahkemeye. Biz seni de arkadan destekleyelim. Abi ne destekleme? dokuz sene bu destekleme. Bunlar bir, benim tuttuğum avukat da satın aldılar. Biliyor musun? El altından. Ben başka bir avukat der ki, der mi sana ki arkadaş ben bunu iki bin on dörtte götürelim biz çok para alacak. Bir avukat der mi öyle bir şey? Bu benim avukatım Sami Taşkın başladı tek. Kaymakam bunların yanında. Savcı bunların yanında. Hakim bunların yanında. Benim yanımda kimse yok ki. Ben bir masaya gidemiyorum ki. Giderim kaymakama şikayet ederim. Kaymakama diyeyim öyle. Alo başkan senden biri şikayetçi sanki şeydir. Bu kadar. Ondan ileri geçmiyor. Adalet Bakanlığı'na yazdım, Başbakanlığına yazdım, ya, valiliğe yazdım, kaymakama yazdım. Yazmadım, uğraşmadım bir taraf şey, evraklarım meçhul. Başka hiç çarem, gazetelere verdim, defalarca verdim. Bir cız dur demedi hareketler. Benim yerimi bana verecekler. Vermedi paramı verecekler. Zararım benim çok fazla. Benim üç yüz elli sene neslime kalacak olan benim bir tezgah kurmaya çalışıyordum. Başka bir amacım yoktu. Ne belediye salmayı düşünüyordum. Ne birinin beş kuruş menfaatine şey ettim. Ben altın gibi yerimi vermişim. Karşılığında bana bir yer verdiler. Orayı elimden aldılar. Başka yerden verin bize. Vermez. Niye verilmiyor ya? Benim yasak mıydı bu memlekette ekmek?